Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tarihe göre sadece tekrar kayıtlarının renklendirilmesini göstermek istiyorum. Bakınız burada tabloda tarihlerimiz var. Burada on tekrar ediyor. Şunu göstereceğiz sadece. on ikinin tekrarı yok sanıyorum. on altının var. Tekrarlar görünecek. Nasıl yapabiliriz? Veri alanımızı seçtik arkadaşlar. Gittik yine koşullu biçimlendirmenin yeni kuralına ve formül oluşturmaya. Eğer sayımızı kullanıyoruz. Eğer say. Bakınız burada bir detay var. Biliyorsunuz böyle bir veri alanını seçtik. Tamamı anlamında, tamamında sayılacak. Şuradaki dolarları kaldırıyorum. Bu ne anlama geliyor? Ee, buradan B, özür dilerim, B iki tekrar yapacağım onu. Ondan sonra B ikiden başlayacak, aşağı doğru artarak bir alanı değerlendirerek gidecek. Tabii yine değerlendireceği bu olacak. Onu da F dörtte sadece sütun taraflı yapıyorum. Ee, ve bunun birden çok olması anlamında. Yani artan veri alanında birden çok yakaladığında o tekrarı anlamına gelecek ve onu da renklendirecek. Evet arkadaşlar, bu şekilde tekrar olanlarının renklendirilmesini e, gördünüz.